Ölüler tarafından kapatıldı ve yol ölülerin kontrolünde. Şimdi ölmeniz gerek. Size yemininizi tutmanızı emrediyorum. Sadece Kondor'un kralı emir verebilir bana. O kılıç kırılmıştı. Yanımızda savaşıp onurunuzu kurtarın. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ah, bu vakit kaybı Aragorn. Hayattayken umursuzlardı. Ölü halleri de farklı değil. Ben Isildur'un varisiyim. Benim için savaşın. Yemininizi yerine getirdiniz sayarım. Ne diyorsunuz?